Merhaba, bugün sizlerle Mayıs ayı favoriler videosunu paylaşıyor olacağım. Mayıs ayında ben yoğun olarak sivilce problemi çektim. Bununla ilgili dermatoloğa da gittim. Şu an ilaç tedavisi görüyorum. Haliyle sivilcelerimi geçirmek için birçok ürün kullandım. Bu ürünlerle başlayacağım. İlk ürünüm D D F'in Blemish Foaming Cleanser. yüzde bir nokta sekiz salisilik asit içeren köpük temizleyicisi. Ee, içerisinde salisilik asit olmasına rağmen, yağlı, sivilceli ciltlere özel bir ürün olmasına rağmen cildi gerçekten kurutmuyor. Etkisi gayet güzel. Güzel temizliyor. Severek kullandım. Zaten ürünü bayağı kullandım, görüyorsunuz. Bir ayda buraya kadar getirdim. Fiyatını soracak olursanız ben Türkiye'den almadım ama Türkiye'de yaklaşık yüz lira civarında. Yine ben bakacağım. Eğer, e, bilgi ya da site bulabilirsem açıklamalar kutusuna eklemeye çalışacağım sizin için. Bir diğer ürünüm de Lierac'ın, e, yağlı ciltler için olan Purifying maskesi. E, gözenek sıkılaştırıcı ve matlaştırıcı etkisi var. Köpük maske. E, cildi geç-, gerçekten öyle inanılmaz derecede çöl gibi kurutmuyor. Güzel bir etkisi var. Yeşil köpük bir maske. Çok az kullanımı yetiyor. Severek kullandım. Haftada bir kullandım ben. Etkisini çok mu gördüm? Ee, temizlediği hissini verdi. Açıkçası gözeneklerim çok sıkılaşmadı. Deli gibi bir etki görmedim. Bakanlar, aa sen cildine ne yapmışsın gibi bir şey söylemedi ama cildimi temizleme hissini sevdim. Bunun da fiyatı yaklaşık yüz lira. E, boyutuysa elli mililitre ama çok az kullanmanız da yetiyor. Cildinizi on dakika bekletiyorsunuz ve duruluyorsunuz. Durulanabilen bir maske. Bunu da severek kullandım bu ay içerisinde. Bir diğer ürünüm yine cilt ürünlerinden cilt temizleme ürünü ve bakın acı badem sütü. Ben bununla göz çevremi temizliyorum. Tüm cildime sürmüyorum. Zaten süt kıvamında bir ürün. Ee, içerisinde ayrıca koenzim var. Yani cildin yaşlanmasını etkileyen bir madde. Koenzim Q on, e, anti-aging bir madde. Bu da, e, cildime yararlı olduğunu düşündüren bir şey. İçerisinde paraben var ama artık yani parabenin dışında paraben olmasa da diğer koruyucuları kullanıyorlar. Parabenin adı çıktı diyebiliriz. Fiyatı da on dört liraydı. Ebatı da iki yüz on beş mililitre. Acı badem sütü. Bir diğer ürünüm de Garnier'in mineral deodorantı. Ben sprey deodorantları daha çok seviyorum ama spreylerin içerisinde gere-, gerek zararlı gazlar, gerek alüminyum vesaire, tabii hepimizde olduğu gibi beni de tedirgin ediyor. Her ne kadar yaz aylarında yoğun olarak kullansam da içim rahat mı derseniz değil. Garnier de mineral bir deodorant yaptı. İnşallah gerçekten söylediği gibi içeriği çok çok temizdir. Ve, e, kırk sekiz saat korumaya vaat ediyor ama kırk sekiz saat ben hiçbir şeyin koruduğuna inanmıyorum. E, gratislerde, Watsons'larda on T L civarında bulabilirsiniz bu üründe.
Bir diğer ürünüm de bir parfüm. Erin, Estee Lauder'ın torununun. Bendeki Gardenia Rattan yüz mililitre adı parfüm. Çok hafif çiçek kokusu olmasına rağmen gerçekten gün boyu kalıyor. Ee, bu tarz parfümler, niş parfümler genelde ilk çıkartan Jo Malone. İşte, e, hepsi ayrı ayrı iki çiçek birleştiriliyor. Bu üründe de aynı şekilde iki çiçek genelde birleştirilmiş. Jasmine Ikat var. Aynı şekilde Gardenia Rattan var. Ve birkaç tane daha aynı şekilde iki tane çiçek, iki farklı bitkinin birleştirilmesiyle oluşan parfüm grubu. Biraz daha Estee Lauder'a göre biraz daha niş bir ürün, e, oluyor kendisi. Ama gerçekten güzel, uçup gitmiyor çiçek kokusu olmasına rağmen uzun süre kalıyor. Sabah sıktığınızda akşam hala teninizde hissedebiliyorsunuz. Bu his nedeniyle verdiğiniz paraya değer. Ayrıca şişesi de çok şık. Şöyle kafasındaki taşı görebiliyorsunuz sanırım. Çok hoş bir şişesi var. Bir diğer ürünüm de Golden Rose'un Ice Chick serisinin ojelerinden on dokuz numara. Şu an e, elimde de o var. Ben yaklaşık iki gün önce sürdüm. Sadece başlarından atma yapmış. Gerçekten uzun süre dayanıyor. Rengi çok güzel. Çok, e, nude bir renk ama hafif şeftalimsi bir nude. Çok güzel. Her gün her kıyafetinizde kullanabileceğiniz çok hoş bir oje. Fiyatı da sanırım beş lira civarındaydı ama mililitresi büyük. on nokta beş mililitre. Uzun süre kullanabileceğimi düşündüğüm güzel bir oje. Ve, e, sondan bir önceki ürünüme gelirsek de bir, e, kaş makası. Ben bunu H and M'den aldım yaklaşık on iki liraya. Ama çok yaratıcı bir kaş makası. İsterseniz kaşınızı tarayabiliyorsunuz, tarayıp kesebiliyorsunuz. Arasında bir tarak var. Ben alırken ilk korktuğum şey genelde, e, ara makasların saç kesimi yapan, yaparken de ara makas kullanınca bu şekilde, e, tırtıklı oluyor bir tarafı. Onun gibi mi olacak diye düşündüm ama ara makas gibi değil, tamamen kesiyor. Sadece tarayabiliyorsunuz, tarayıp kesebiliyorsunuz. Güzel bir ürün. Ve gelelim Mayıs ayındaki son favori ürünüme. Şöyle fitness, daha doğrusu yoga ayakkabısı, çorabı diyebileceğimiz bir ürün. Bu da Oysho'dan, aşağı linkini de bırakacağım bunu. Ee, yoga için çok etkili, güzel, altında şu, şu şekilde kaydırmaz tabanı var. Ben daha önce de Oysho'da görmüştüm ama bir serinin, e, ürünüydü ve üzerinde desenler vardı. O nedenle çok hoşuma gitmemişti. Amerika'da birçok yerde muadiline baktım, hiçbir yerde bulamamıştım. Oysho şimdi de, e, siyah üzerine altın şeritli, altın lastikli, e, olanını çıkartmış. Çok güzel. Gerçekten de etkili, almayı düşünüyorsanız internet sitesini Linkini bırakacağım, paylaşıyor olacağım. Benim Mayıs favorilerim bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımın altına yorum yapmışsınız. Neden kameraya bakmıyorsun, kameraya baksana tarzında yorumlar gördüm. Kameraya bakmamamın nedeni benim ne derler, e, kamera ekranım kameranın üstünde. Haliyle gözüm kameranın üstüne kayıyor. Profesyonel bir e, kamera deneyimim olmadığı için ister istemez kendime bakmak gibi e, bir duruma sokuyorum kendimi. Bu nedenle e, kameraya bakmıyorum. Kameranın üst kısmına bakıyordum ama bundan sonra dikkat etmek e, istiyorum. İnşallah bu videomda gerçekten kameraya bakmışımdır. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.